Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Tam da söyleyemiyorum ama Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Hemen giriyorum oyunuma. Hatta giriş yaptım şu anda arkadaşlar. Oyunuma giriş yaptım. Arkadaşlar çok pratik bir oyun. Ee, anlatacağım ben size zaten girdiğimde. Çok kolay e, bir oyun. Öyle vesaire. Ay çok heyecanlıyım. Ben de daha dün yükledim arkadaşlar ama yedi yaş ve altı arkadaşlarım için tavsiye etmiyorum. yedi yaş ve üstü oyunu kullanırsa daha iyi olur arkadaşlar. İsmi de Brawl Stars. Yükle, yüklemek isteyenler yükleyebilir. Gördüğünüz gibi kupalarım bunlar. Çok kolay kupa kasılıyor arkadaşlar. Karakterlerimi de göstereyim. Brawler'ımız. Brawler var arkadaşlar. Jess'imiz var. Ay bir dakika, per şunu kapatayım, biraz gölge olsun. Jess'imiz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tek hesaplaşma oynayacağım. Ee, hesaplaşma burada da seçebilecek hani hangi modda oynamak istiyorsak onlar var. O zaman oyunumuza başlayalım. Hesaplamaya giriyorum. Bu oyun inanılmaz güzel bir oyun arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Yani hemen yükleyin bence. yedi yaş üstü arkadaşlarımız. Evet arkadaşlar, bu sandıkları kırarak kendimizi güçlendiriyoruz. Bakın canım beş bin yüz müydü, öyle bir şey oldu. altı yüz yüz elli oldu şimdi. Ee, bu brawlerımızı güçlendiriyor. Ay donuyor be. Bu brawlerımızı güçlendiriyor arkadaşlar. Şöyle. Dondu, bir şeyler oldu ama. Bak ultim doldu. Bu ulti, ulti ile de her karakterin şeyi farklı, özel güçleri bu ultiler. Şöyle bir bu, bu buymuş. Ultisi yani. Ben biliyordum tabii ki de. Bu karakter bana çıkalı. Bugün çıktı aslında bu karakter bana. Dediğim gibi oyunu daha dün yükledim. Bugün bin kupa yapmaya çalışıyorum. Şu sen kimsin ya? Abi o canım da çok az, hemen kaçalım. beş kişi kaldı benimle beraber dört yani. Beni saymazsak. Kaç kaç kaç. Allah'ım sen bana yardım et. Et be Allah'ım. beş kişi kaldı ve Allah çok korkuyorum. Çok pis korkuyorum. Burada pusacağım. Bu çimenlerin içinde beni göremiyorlar arkadaşlar. Susun, ses yapmayın. dört kişi kaldı. üç yani. Biz ölürsek şu an dördüncü oluyoruz. Alan geliyor.
Hemen kim yenildi mi bakalım? Kim kim vurdu? İkinci sıradayız arkadaşlar. Ama olsun, sekiz kupamızı rahat bir şekilde aldık. Galiba sekiz kupa, bakalım. Elimden göremiyorsunuz ama sekiz kupamızı rahat bir şekilde aldık. Bakalım, çıkalım. Arkadaşlar bu sefer siz seçin brawler'ımızı. Şimdi hangi brawler'ı almamızı istiyorsunuz arkadaşlar? Benim içimden bir ses. Ee, sanki bunu izleyen kız arkadaşlarım sanki Shelly diye bağırıyor buradan. O yüzden ben Shelly seçeceğim. İçimden öyle bir his geldi. Erkek arkadaşlarım için de öbür tur ne istiyorsanız öbür tur herhalde da Daryl'ı istersiniz. Yani erkek en iyisi o çünkü karakterlerim arasında. Çünkü dediğim gibi daha dün yükledim. Shelly de ilk savaşçımız arkadaşlar. Oyuna başlarken veriliyor. Elimden biraz göremiyorsunuz. Şöyle alsam ekranı görebilir misiniz? Yine çok göremezsiniz. Bunları yer değiştirmek istiyorum. Böyle oynasam olacak ama artık. Uf arkadaşlar, bu destansı karakter böyle ayrılıyor. Destansı süper ender diye. Bu, bu üçüncü en iyi galiba. Rosa bak git, ben sana hiçbir şey yapmadım, git. Üf ya, yenildim arkadaşlar. Eksi galiba. Eksi bir ama motivemizi asla düşürmüyoruz ve devam ediyoruz. Tekrar oynaya basacağım. Eksi bir kırk dörttür. Bu sefer sekiz kupa alırsak bir büyük kutu ödülümüz var. Aslında size bakıyorum ama şöyle gözüm gözüküyor. Çünkü oyuna da bir yandan bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacağım? Bu el e, çimlerin arasında saklanacağım. Bu el çok savaşmayacağım, dövüşmeyeceğim. Son ikiye saklayacağım kendimi arkadaşlar. El Primo'yu öldürsem mi? Arkadaşlar bir de zehirli kaz var. O bize geldiğinde bizim canımızı alıyor. Bakın yeşil olanlar görüyorsunuz. beş dakika olmuş diyor başladı arkadaşlar. O yedi. Benimle beraber beş. beş kişi kaldı. Yani altı kişi ama beni saymıyorum tabii ki. Beni de sayıyor oyun. Ben kendimi saymıyorum çünkü kendimim yani. Hadi üç kişi kalsın artık. Oh! Hadi. Şimdi hesaplaşma vakti. Kim kalmışsa bakalım benimle.
Colt. Gel bakalım Colt'cum. Aa, keşke ulti kullansaydım, yenecektim. Olsun artık. sekiz kupa aldık arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz zaten. Kamerayı bu tarafa çıkış diyelim. Arkadaşlar sizin enerjilerinizi alıyorum. Ve enerjiler geliyor bana. Bakalım. Enerjilerinizi gönderdiniz mi? Videoyu durdurun, gönderin enerjilerinizi. Açıyorum bakalım. Bismillah bismillah. Allah'ım sen bana bir şey ver. Gelmez yani. Arkadaşlar niye böyle yapıyor? Hiçbir şey vermiyor bana ya. otuz ikide yani imkansız gibi bir şey. Ve bu kutu da açmışım. Bakar mısınız? Daha ne yapayım? Hiçbirinden bir karakter çıkmadı arkadaşlar. Ne yapabilir misiniz? Bunların hiçbirinden hiçbir karakter çıkmadı. Şimdi bin kupaya gelince bunu alacağım. bin kupaya gelince. Şöyle bir üç yüz, iki yüz ellilik bir de beş yüzlük bir görev var mıdır acaba? iki yüz elli, iki yüz elli. Şöyle bir iki yüz. Şu savaş kutusunu almaya çalışacağım. Şöyle bir görevlerde ne varmış onlara bakalım. Çünkü arkadaşlar dışarıdan beş maç seri ile koyun yok. Ha, bu elmaslı. Bizim de o kadar elmasımız yok maalesef. Arkadaşlar şu da mı elmaslı? Allah'ım niye bunlar elmaslı? Bu da elmaslı. Aynısına bak. Niye bunlar? Ha, altlarında şey yazmayanlar elmaslı. Hepsi elmaslı neredeyse arkadaşlar bunların. Beş maç yap. Artık bunu yani yapacağız. Ben daha önce biraz başlamıştım bunu. iki yüz elli buradan kazanacağız. Yapacak bir şey yok. Yani hiç yapacak bir şey yok. Ee, on beş düşman yok etti galiba. Şimdi biz düşmanları yok edeceğiz. Şunları bir sıradan. Bunu ben mi yok ettim sayılıyorum? Evet. Şimdi bir düşman yok ettik. Bunu da yok et. Şöyle atalım ultimizi. Doldu özelliğimiz. Abo kaçtı. Ama ben bunu da yok edeceğim. Sen çünkü bana artistlik tasladın ve beni şu an kovalıyorsun bak. Adamı az önce nasıl kestim sen görmedin mi? Bana artistlik taslama. Taslama, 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 taslama. Sana bulaşmaz olaydım. Ama beni öyle köşeye sıkıştırdı yani arkadaşlar. Bir daha oynuyorum. Arkadaşlar ya bir karakter istiyorum yani.
Şimdi şu Rosa'yı bir şöyle bir gel bakalım Rosa, gel bakalım Rosa. Beni bir öldürmeye çalışsan Allah rızası bir kaçma. Evet gel. Çok güzel gel. Gel. Gel gel. Ama sen kaçıyorsun Rosa'cığım, böyle olmaz ki. Ben sana o zaman şöyle bir şey yapayım. Ama aa bak ayıp, ayıp ettin. Çok ayıp ettin. Aşırı ayıp ettin değil mi arkadaşlar? Benden kaçıyor, benden sen... Şeli ikisi. Dın dın. Bak bana yaklaşma. Hadi al onu. Al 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 al. Gel lan buraya. Benden kaçmak çok büyük bir yanlış. Benden niye kaçıyorsun arkadaş? Üç kişi kaldı. El Primo'yu da almayı düşünüyorum. Çok korktum. Alırım. Kupayı ben alayım. Şimdi bir alırsın. Hayır. Şöyle bir oğlum sana. Yes! on beş. Yes. Şimdi çıkalım. iki yüz elli. Altınımız geldi. Şöyle altınımızı alalım. Ama şimdi ben yani bu savaş kutusundan da bir şey çıkmaz. O yüzden videoyu kapatacağım çünkü yani bir şey çıkmaz. Bir şey çıkmaz artık arkadaşlar yani herhalde. Buralarda gelemeyiz yani çünkü artık otuzlardayız. Kapatmak zorundayım çünkü hiçbir şey çıkmaz yani. O zaman sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı. Abo. Son maç oynadım yanlışlıkla. Bunu da artık yani Barley ile oynadım. Barley, Barley, Barley dur. Ölmek de istemiyorum. Kupa kaybetmek istemiyorum yani doğal olarak. Adamları keseceğim. Hiç yük almadan deneyeceğim bu sefer. Hiç yani enerji toplamayacağım. Adam da benden güçlendi canı falan. Şu enerjiyi alsam. Bak bunu halledeceğim. Göreceksin. Enerjisiz bunu halledeceğim. Atıyorum bu halledeceğim. Arasından çıkacak ya ama bu Shelly de gelince işte işin tuzu kaçıyor. Yemeğin tuzu nasıl kaçıyorsa işin tuzu da şöyle artık buradan geçerken bir şeyler olur artık yani geçmez herhalde.
Şu enerjiyi almak istiyorum. Bari birisi alsın, yazıktır, günah. Alsın. Bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar. Yazık günah. Alsınlar. Benim kadar insan pro olmaz. Bana bulaşmayacaktım. Hiç yük almayacaktım. Yenildim. Yük almadan olmuyor çünkü. Pusarak alabilirim. Hiç yüksüz birinci oldum arkadaşlar. Siz de gördünüz zaten. O zaman sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Görüşürüz. Ne oldu? Yine mi girdi? Yine mi girdim ya? Arkadaşlar o zaman ben burada bunu keseyim, bunu oynayayım.